Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yeni karşınızdayım. Artık efsane ligine çıkalım dedim. dört bin dokuz yüz yirmi iki kupadayız. Hem efsane ligine çıkacağız hem de kastığımız ganimetle yapabildiğimiz kadar yükseltme yapacağız. Onun haricinde Discord özel altın bilet çekilişimiz olacak arkadaşlar. Bugün saat beşte e, Discord'daki çekilişi başlatacağız. E, büyük ihtimalle ben çekilişten sonrasında yayına vereceğim videoyu çünkü biraz geç kaldı. Video sağlık olsun. Dediğim gibi açıklama kısmında Discord sunucu linkimiz var. Çekiliş odasına girip de altın bilet çekilişine katılabilirsiniz. Bu altın bileti istediğiniz ayda kullanabilirsiniz arkadaşlar. İster iOS olun ister Google Play olun artık fark etmiyor. Sizlere altın bilet hediye edeceğim arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şans dilerim. Hazırsanız ilk saldırıya geçişimizi yapalım. iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Çekilişlerin ve videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bana bol şans. Bir de altın bilet falan alacaksanız içerik üreticisi destekleye Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek ilk saldırıya geçiş yapıyorum. Hem kupası güzel hem de ganimeti güzel. Bir saldırı bulalım, yapıştıralım bakalım, hadi bismillah. İlk saldırıda bir intikam bakayım dedim. Daha öncesinde bize saldıran bir arkadaş köyünü troll düzende unutmuş. Ve buraya girelim. Hem ganimetini alalım hem de kupasını alalım hem de intikamımızı almış olalım. Şuradan direkt kahramanlarla gitsem. Şuradan elektroyu göndereyim. Orada elektro sola gidecek. Nasıl yapsam hava savunmaları. Balonları göndersem sıkıntı. Şampiyonu görünmez yapa yapa ilerletsem. Oo, kral monolite yakalandı. Kralın özelliği. Şuradan girelim ya. Püskürtücüleri ince, önce indirelim. Şöyle hemen bir öfke büyüsü. Devam et, devam et, devam et. Sıkıntı yok. Korucunun özelliği. Şuradan kartal ve monoliti indiresim var. Şöyle yapayım.
Şuradan da Zeppelin'i uçurayım. Bina açılmadan şampiyonu oradan çıkartalım. Ulan Trollköy'e vallahi ne biçim zorlandık ya. Saçma sapan saldırdık. İnin oraya in. Şu bir. Şu iki. Her türlü işleyeceğiz de. Gereksiz bir zorlanma yaşadık. Zaten köy basit olunca ben daha çok zorlanıyorum ya. Köy zor olunca daha kolay geliyor. Hadi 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 hadi. Güzel de ganimeti vardı. Güzel de bonus alacağız. yirmi dokuz kupasına da çökmüş olacağız. Hem de intikamımızı almış olacağız. Neyse, klan kalesindeki görünmezlik dursun. Zaten madalyayla alıyorum şu an bağış seri olsun diye. Normal köye de alalım ya. Troll köy sevmiyorum. Hadi devam. Hem ganimeti güzel hem de kupası güzel bir köy buldum arkadaşlar. Bundan önce bir köye saldırdım. Zeppelin'i kaçırınca okçular patates oldu. Direkt çık yaptım. Kupa gitti orada. Ama sıkıntı yok. Tekrardan kasacağız. Şöyle çaprazdan gireceğim. Bu sefer Zeppelin'i orduyla göndereceğim. Kral, kraliçe. Korucunun özelliği. Şu bir. Bir görünmezlik daha. Bir adet daha. Son bir tane kaldı. Şu zehir kulesini indir. Şuradan şampiyon. Tekli cehennem kulesi düş artık. Arka tarafta bir tekli daha var. Kral geliyor. Hadi şu rakip kralı da indiriyoruz. Ejderler yardım ediyor. İki tekli daha var. Kralın özelliği. Şampiyonun tekliği yakalaması lazım. Derken tam tersi oldu. Tekli şampiyonu yakaladı. Çok kötü oldu.
Tekliden kurtulduk. Arkada bir tekli daha var. Bebe ejderim var. Bebe ejderi şuradan doğru direkt tekliye göndersem. Şöyle. Tesla'ya mı gitti? Güzel, fark etmez. Tesla da olur. Kraliçe yandan giderse teklinin menziline de girecek. Bebe ejder Tesla'yı indirecekti. Güdümlüye gitti. Ulan sal... Ah, kraliçe nereden gidiyorum be? Alırız yine. Güzel geri döndü. Tekli Cehennem Kulesi'ni kazıcı çok son canlarında patlatıyor. Oradan görmezlik kulesine dönecek. Şimdi büyücü kulesine mi dönersin? Tesla'ya mı? Tesla'ya dönecek. Tesla da menzilde. Kazıcı ona da yardım ediyor. Kazıcının canı görünmüyor ama hala koca yürekli kazıcı savaşın sonuna kadar gelmeyi başardı ve sağ salim bitirmeyi de başardı kazıcı. Helal olsun. yirmi sekiz kupa hayırlı uğurlu olsun. Az önceki kupa kaybından sonra kaça çıktık? dört bin dokuz yüz altmış, kırk kupa kaldı. Hadi bakalım. Devam. Eksik orduyla saldırıyorum bazen. Az önceki süper okçuları kaçırma sebebim de Goblin ve duvar kırıcılar gelmemiş. Bir tık bekliyorum onlar önden çıksın diye. Onları bir tık bekledim. Pat diye bir koydu. <laughs> Kaya saçar. Patates oldular. Sağlık olsun. Hadi sıradaki saldırıya gidelim. Güzel kupası olan, güzel de ganimeti olan bir köy daha buldum. Şimdi püskürtücüler biri belediye binası tarafına, biri Kartal topu tarafına doğru bakıyor. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şimdi zehir kulesi var. Şu yandan doğru göndersem. Aslında püskürtmeye kafa atabilirim. Şuradan elektro. Şu taraf bir temizlensin. Çok az soldan doğru gireceğim. Maksat püskürtücüye çok fazla zeplini yakalatmadan, zehir kulesine de varmadan soldaki püskürtücünü oralara bir yere indirtip tamamen merkezi yerle bir etmek. Zeppelin'i gönderiyorum. Püskürtücü. Son anda yakalattım. Bir tur daha ettir. Diğer tarafa dön artık. Zehir tam böyle atmaya hazırlandı.
Kaçırmayı başardım oradan. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Tekli cehennem kulesi olunca bir tık sıkıntılıyor. Şöyle gitsem. Üçlük zora girdi. Hem klan kalesinden çıkan Pekka. Kralın özellik. Şuradan direkt tek, tekliyi durduracağım. Şampiyon kahramanlara yem olacak. Güzel temizledim ama kahramanlara maalesef çok bir iş yaptıramadık. Aslında orduyla göndermeden biraz soldan balon tanklamasıyla gönderseydim binanın oraya daha rahat olabilirdi. Sağlık olsun. Bir sonraki saldırıda zaten Efsane Lig'e adım atacağız. Hızlı bir şekilde devam edelim. Zaten yirmi milyon yedi yüz otuz üç bin iksir oldu. Şunu harcayalım biraz. Geri döneyim. Şöyle koruyucu atsam. Hero kitabım var mı? Var. Şu dedeyi bir tur yükselteyim. altmış ikinci seviyesine. Sonrasında dört milyon şurayı çıkartayım. altı dokuz yüz. Burayı topla. Madalyam tükendi zaten, orada da bir şey kalmadı. Son olarak Efsane Lig'in girişini Efsane Lig'deki bir oyuncuya saldırı atarak gerçekleştirelim. Şimdi güzel de bir düzeni var ha, ağaçlardan. Güzel görünüyor. Püskürtücüler ikisi de karşı tarafa bakıyor. Ee, kasırga büyük ihtimalle kartal topunun orada bir yerde. Kraliçe ne tarafta? Asıl soru bu. Solluysa sağda, sağdan girelim. Şuradan elektro. Şöyle bir ejder.
Zeppelin'i gönderiyorum. Biraz fazla uçuruyorum. Zehirden de kurtaracağım. Kasırga çıksa bile çok etkilenmeyecek. Erken indirdim biraz bilerek. Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha. Son görünmezliği şampiyonda kullanacağım. Bu sefer ordu esnasında kahramanları gönderdim ki bir yandan temizliğe ortak olsunlar. Ejderler hasar alırken lan şampiyonu koruyacaktık. Rakip şampiyonu yakalattık. Sıkıntı yok. Konuşurken yine unuttuk. Arka tarafta sıkıntılı. Ejderler tanklama yaparken kahramanlar da bir tık ilerlesin diye yaptım. Şimdi kralı bekletiyorum artık. Biraz daha azalsın canı. Şimdi basıyorum. Kralı bir tık daha korusam olacaktı. Abi orada şampiyon indirmedik. Başımıza ne bela açtı be. Şöyle. Kraliçenin özellik. Şampiyonu görmeden saçara vurmamız lazım derken dev bomba da çıktı. Abi ne aksilik varsa hepsi buldu bizi. Bir tek kaya saçar kaldı, bir de şampiyon kaldı. Şu şampiyonu indiremedik. Şampiyonu koruyacaktım. Konuşurken görünmezliği atmayı unuttum. Neyse, tam bizim ihtiyacımız olan <laughs> elli elli tam beş bin kupaya ulaştık. İksirle bir duvar yükseltmesi daha yapacağım. Şöyle. Sonrasında altınla da kartal topunu yükselteyim. En yakın inşaatçı bir gün. Tamam, dursun. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Efsane lige katıl diyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Son olarak size çekilişe nasıl katılacaksınız onu da göstereyim. Çekiliş odasına girdiğinizde direkt buradaki aktif çekilişi göreceksiniz. Çekilişe katılmak için oradaki butona tıklamanız yeterli olacaktır. Altın bilet çekilişinin süresi kırk sekiz saat olacaktır. kırk sekiz saatin sonunda çekilişe katılanlardan birine rastgele, e, Discord botu seçecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu çekilişi ister bu ay kullanın, ister diğer ay kullanın, ister üç ay sonra kullanın, ister altın bilet beş yüz T L olsun, ister o zaman kullanın. Yani canınız ne zaman istiyorsa o zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu altın bileti bilgisini de vermiş olayım. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Emeğe saygı duyuyoruz. iki saniye like atarsanız, bir de kanala abone olup bildirimleri açarsanız mükemmel olur. Hatta bir de içerik üreticisi destekle Emre kodunu yazarsanız tadından yenmez. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.